Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Hadi siz de uçun. Beşler uçtu, yakalayamadık. Evet. Lady. Arkadaşlar şimdi bazı değişiklikler yaptık. Şimdi bizim beyaz beçleri şu kümesin içine güzel bir temizledim. Koko Cüce Koşin grubu artık burada kalacak. bir artı bir olarak. Şimdi beşleri ne yapacağız yavruları? Senin ayağın niye topallıyor ya? Ayağına bir şey batmış büyük ihtimal. Neyse bakarız. Sonra burada ispençleri var. Ondan sonra İsmail abi bunları göstereyim. Evet benim benim güllerim bunlar. Benim bunlar güllerim bunlar. Arkadaşlar bayağı bir çok iş yaptık. Neler yaptım neler. Ama şimdi bu kuzuları sizlere bir paylaşayım. Bafçuca Koşin grubu. İki tane mavicimiz, iki tane de ispencimiz oradalar. Arkada da ağlayan bir köpeğimiz var. Onun da bir sonraki videoda neden ağladığını söyleyeceğim. Ama bugün buradaki yapılan değil. Burada bir değişiklik yapmadım. Buranın altını da temizlemedim. Burası böyle dursun. Sonra temizleriz. Temizlediğim kümesler var. Hafif altı nemli olan yerleri temizledim. Kuru olan yerleri temizlemeye hiç gerek yok kış ayında. Bahara doğru buraları temizleriz. Şimdi buradan çıkalım. Bakın şimdi ne yaptım. Burayı mesela bura temizlendi. Samanlı falan da koydum kuluçkalığın. Şimdi buraya kim gelecek? Buraya Silver Brakel grubunu koyacağım. Burada civcivler vardı biliyorsunuz. beş tane civcivimiz doğmuştu. Onlar ne oldu? beş civciv. Hep bazı, yine söylüyorum, sevdiğimiz dostlar, arkadaşlar, ablalar hep demişlerdi. İşte ısıtıcı koy eve, al şunu yap, bunu yap. Ben de bütün söylenenlerin hiçbirini yapmadım. Kusura bakmayın. Ne yaptım? Onları aynen böyle muhafaza ettik. Burası pardon. Şimdi şey olunca artık bütün kümesler, kapılar kış için hazırlandı İsmail abi tarafından. Ondan dolayı kimin nerede olduğunu bilemiyorum. Şimdi evet burada. Civcivlerimiz ne oldu?
Arkadaşlar sizlere bahsetmiştim. Bakın köşede tünek var. Tüneği söktük. Burada yumurtlama yeri de yok. Çünkü yumurtlama yeri olsa bu sefer yumurtlama yerinin üstüne çıkacak tavuğumuz. Ondan sonra civcivlerimiz donup ölecek. Biz bugün bunlar, burası Silver Brakel grubunun olduğu kümesti. Onların folluğu yoktu. Tünekleri vardı. Burada tüneği söktük. Yan taraftaki yere Silver Brakellerimizi alıyoruz. Şimdi onlar da yayılıyor. Onları da size göstereceğim. Ama civcivlerimizin kaçıncı günü bilmiyorum. Bayağıdır siz takip ediyorsunuz zaten. Bayağı oldular ve büyüdüler. Gayet iyiler. Sadece tabanı temizlediğim için beton birazcık üşüyebilirler. Ama orada da anne yardımcı olacaktır civcivlere. Böyle suları, yemleri burada. Bundan sonraki hayatlarına büyüyene kadar Allah'tan bir şey olmazsa burada devam edecekler. Anne yanlarında olduğu sürece hiç de bir şey olmaz. Kış civcivleri bomba gibi. Ne ısıtıcıya ne başka bir şeye ihtiyaç var. Sadece rüzgar almayan bir alan olsun yeter. Eksi yirmi de olsa tavuk o civcivlerini koruyacak, kollayacaktır. Buna biraz da yeşil atmak lazım. Evet, şimdi Silver Brakellerimize bir bakalım isterseniz. Bunlara bakmaya doyum olur mu? Arkadaşlar Silver Brakellerim gerçekten oldular. Bakın horozun bile mamuzları çok uzun ama alın diyorsunuz. Onu da yakın zamanda alırız büyük ihtimal. Bir de video çekeriz. Ama iki, dört, beş. beş miydi? Bende üç tane vardı. üçte bir tane daha olması lazım. O da buralardadır. Bir tane de limon brakel var. Şunlar gerçekten Silver Brakellerim. Hepsi çok güzel anaçlar. Bu sene Silver Brakel'den de iyi yumurta alacağımı ve güzel de civcivler çıkartacağız inşallah. Hava yaz havası gibi. Müthiş işler yaptık. Diğer videolarda zaten bunlardan bahsedeceğim. Ama müthiş bir hava var. Şükürler olsun. Bu havayla birlikte de eksik kalan işlerimizi de tamamlamış olduk. Ama burada İsmail abinin bana olan desteğini arkadaşlar ne desem az gelir. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Tabi Serdar Şahin, onu da söyleyelim. Serdar da buradaydı. Sağ olsun. Şimdi gitti. Serdar da çok yardımcı oldu. Ama bakın limon brakel ve eşi ibik attı yeniden. Gencecik horoz gibi oldu. Horozumuz şu anda e, sorgun süs tavuklarından getirmiştim bunu. Pandemi döneminde getirmiştim. Şu anda dört yaşında olması lazım. Ama hala sağlıklı ve hayatına devam ediyor. E, ben hep söylüyorum. Biz tavuklarımıza, kanatlılarımıza, hayvanlarımıza iyi şekilde bakıyoruz ama bazen çok nadir ölümler olabiliyor. Bunları da yapacak gerçekten bir şey yok. Hep söylüyorum.
Onun için yani eğer tavuğunuzda probleminiz yoksa horozunuzda bakın, horo-, horozunuzda daha doğrusu hiçbir şey de olmuyor, hayatına devam ediyor. Onlarla birlikte de şu anda eşiniyorlar. Bakalım burada ne oluyor? Vay vay vay. Birazcık bunların altına saman atarım ben şimdi. Hatta şimdi atayım dostlar. Şuradan gidelim. Şurada saman getirmiştik. Mahmut'a teşekkür ederiz. Mahmut'a dediğimiz yani Mahmut abiye sonsuz teşekkürler. Bize saman desteği veriyor arkadaşlar. Saman promosyonumuzu, pardon sponsorluğumuzu Mahmut'un Çiftliği YouTube kanalı yapıyor. Mahmut'un Çiftliği YouTube kanalına da buradan selam olsun. Müthiş bir hava var. Sabah çok soğuktu ama şimdi gerçekten çok iyi. Şimdi buraya saman koyacağım çünkü civcivlerin ayakları üşümesin. Gelin bakalım kızlar. Siz köşeye yatacaksınız anlaşıldı. Şuraya biraz saman atalım size. Vay! Kaçın! Aman aman kaçın, aman aman aman. Şimdi size kötü bir haberim var. Bunu buradan söyleyeceğim. Serdar çiftliğin içerisinde büyük kulübenin olduğu yerde gelincik gördü. Ben görmedim. Çok tehlikeli. İnşallah bir şey olmaz. Öksüz bir an önce yakalar diye dua ediyorum. Ben görürsem de affetmem tabii. Tamam, samanı da koyduk. Şimdi orada dolaşsınlar, yesinler. Bu kadar saman da bunlara yeter. Evet arkadaşlar, civcivlerin yerini değiştirdik. Silver Brakellerin yerini değiştirdik. Buff Cüce Koşin grubu gayet iyiler. Civciv yine her zamanki artistlik hareketini yaparak annesinin sırtına binerek akrobatik hareketleriyle bizim videomuzu şenlendiriyor ve aşağı indi. Onun için ee, ne diyorduk? Eşlerin uçuşunu yakalamadık, yakalayamadık ama sorun değil. Bir videoda elbet yakalarız. Arkadaşlar civcivler çok sağlıklı. Dualarınız, maşallahlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmenizi, abone olmanızı ve yorum atmanızı rica eder. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Yabandan YouTube kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa Yabandan YouTube kanalına da abone olup bize destek verebilirler. Görüşmek üzere dostlar. Selametle kalın.